Her cuma olduğu gibi risk yönetimiyle bu kez karşınızdayız ve Türkiye'nin gri listeden çıkma konusunu tabii ki çok yakından takip ediyoruz ve şimdi bu konuyu, piyasa yansımalarını, beklentilerini hepsini Doktor Emrah Ahi ile konuşacağız. Arfkak kurucu ortağı. Emrah günaydın, hoş geldin.
Reyhan merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi 12'de resmi basın toplantısında resmi açıklamanın gelmesini bekliyoruz. Ama tabii ki Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in paylaşmış olduğu başardık mesajı, sosyal medya üzerinden yaptığı bu paylaşım bir nevi aslında hani resmi açıklama olarak da yorumlandı.
Evet,
Şimdi biz burada sabah biraz önce grafik düellosunda da ekranlara getirmiştik. Bloomberg Intelligence'ın TL'nin 2015'te, 2018'de ve 2023'te ne kadarlık bir alana sahip olduğunu gösteren bir grafiği var ve orada işte gerçekten de hani TL'nin alanının bir miktar daraldığını gösteriyor bize. İşte spot fiyatlara baktığımız zaman swap ve opsiyon tarafına bakıldığında.
evet.
Dolayısıyla ben bununla başlamak isterim. Sence gri listeden sonra, yani şu anda ekrana yansıyan bu grafikte spot tarafta yapılan işlemlerde ve swaplardaki o azalma gri liste sonrasında tersine döner mi? Sonrasında bu grafikte nasıl seviyeler görebiliriz, ne dersin?
Tabii yani geçmişte hep bu gri liste çıkışlarında neler olmuş diye de baktım hatta yayından önce şöyle bir hızlıca. En son işte birkaç tane ülkede işte Pakistan, bu Bosna Hersek var, Sri Lanka vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu yakın zamanda böyle 4-5 tane ülkede gri listeden çıkış yaşanmış. Sonrasında ne olmuş diye hızlıca baktım. Bir tane etki bu hakikaten hem bildiğimiz gerçek ticaret anlamında bu transaction'ların artması hem de sermaye piyasalarında da bu işte hacminin artması bir sonuçlardan biri olmuş. Şimdi de zaten Türkiye'nin çok özel koşullardan geçiyoruz birkaç senedir. Bundan sonra biraz daha kur piyasamız yani böyle tamamen %100 serbest kur rejiminde gibi değil o eski 2015'lerdeki gibi. Böyle birazcık kontrollü, birazcık serbest bir kur rejiminde gibiyiz. Herhalde bundan sonra bu tarafta biraz daha serbest olur. Bir tane bu hacmi arttıracak gelişmelerden biri de herhalde bu yurt dışıyla özellikle Londra'yla olan swapların daha limitlerin kaldırılması, oranın daha serbest hale gelmesi. <clears throat> Özür dilerim. O da bu hacmi arttıracaktır. Yani aslında daha çok bireysel içerideki hem şirketlerin hem bireysellerin biraz işlem hacminin ağırlıklı olduğu bir kur piyasasını gördük. Biraz daha yabancı oyuncular da burada etkin olmaya başlayınca şimdi son dönemde biraz işte carry trade geliyor. Dediğim gibi bu gelişmelerin devamında bu hacim muhtemelen artacaktır.
Evet, şimdi yani senin o söylemiş olduğun önemli, yani etkisi ne olmuş diye baktığın zaman hem sermaye piyasalarında hem de hani ticaret anlamında, gerçek ticaret anlamında da bir yükseliş olduğuna dikkat çektin.
Evet.
Şimdi CDS tarafını soracağım, hani orada nasıl bir etki olur bunu konuşacağız az sonra ama şunu da merak ediyorum.
Evet.
Şimdi TL'den bahsederken oradaki oynaklık tarafına da biraz bakalım dilersen, hani opsiyon piyasasında. Çünkü son dönemde bir miktar artış olmuştu ama sanki o da geri geldi gibi duruyor.
Evet.
Bu da yine iyi bir haber mi acaba TL için? Şöyle bir bununla da ilgili hani grafiğimizi ekranlara getirince bir aylık, 6 aylık oynaklıkları görebiliyoruz.
Tabii.
Ne dersin buna?
Evet, bu yani opsiyon piyasasındaki işte farklı vadelerdeki implied vol, yani zımni oynaklık seviyesi geçtiğimiz haftada bir miktar yükseldi. Bunda herhalde yani gördüğümüz haberlerden takip ettiğimiz kadarıyla bir miktar herhalde carry trade pozisyonlarında biraz kar realizasyonu bir kısmında belki etken. Bir kısmı global tarafta çok gelişme oldu. Yani emerging marketlerde de çok gelişmeler oldu. Bir tanesi Meksika'da seçimler oldu mesela. İşte bu Avrupa Parlamentosu seçimlerinden sonra biraz Avrupa'daki gelişmekte olan ülke kurlarında da bir oynaklık arttı. Bence bir miktar onların da etkisi var. Biraz da içeride işte biraz böyle bir türbülans yarattı ama şimdi tekrar bakıyoruz ki bu kur oynaklıkları, oynaklık beklentisi daha doğrusu yavaş yavaş özellikle bir aylık vadedeki aşağı doğru gelmeye başlamış son günlerde. Hatta bugünkü bu açıklamadan sonra, resmi açıklamada geldikten sonra herhalde onun etkisi de bu oynaklığı beklentisini aşağı çekecek seviyede olacaktır. Zaten bu yükseliş de o geçmiş dönemlerdeki kadar ciddi bir yükseliş olmadı bu oynaklık beklentisi işte. Mesela geçen seneki seçimleri düşünelim veya bu seneki yerel seçim öncesi de bu implied volatility çok artmıştı. Şimdiki o düzeyde değil ama yine de bir miktar tedirgin etti piyasaları. Şimdi onun sakinlediğini görüyoruz. Bu sevindirici. Zaten az önce söylediğim gibi bu işte geçmişte diğer ülkelerde bu gri listeden çıkınca neler olmuş deyince bir tanesi de kurdaki stabilizasyon olmuş çoğunda. Yani belli bir dengeye oturup oynaklığın da çok azaldığı bir dönem hep yaşanmış. Bizde de zaten Merkez Bankası bu konuda hassas. Yani kurun çok değer kaybını da istenmiyor ama belli bir bantta kalması isteniyor belli ki. Yani çok TL'nin değerlenmesi aslında bence istenmiyor.
Evet.
Herhalde düşük oynaklığın sürdüğü, belki ara ara yavaş yavaş TL'nin değer kaybettiği ama reel anlamda TL'nin yine güçlü olduğu bir dönem olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi CDS'e de bakalım dilersen, hani orada şu an itibariyle CDS'te bir günlük değişim %0,32'lik düşüşle 278,5 seviyesi karşımıza çıkıyor. Burada bize neler söylüyor acaba? Özellikle gri liste konusuna geri dönersek, hani gri listeden sonra CDS'in daha fazla düşmesi konusu söz konusu olabilir mi? Ve belki de hani gelişen ülkelerle kıyasladığımız zaman Türkiye'nin CDS'i nasıl bir konumda?
Evet.
Biz hala bu işte 2018'den önceki ortalamalarımıza gelmiş değiliz. İşte yayından önce de ona da bir baktım. Emerging marketlerle, gelişmekte olan ülkelerle aramızdaki fark kabaca 100 baz puan civarlarında şu an emsal ülkelerle. Aslında bu 2018 yılından önceki dönemde, bu son geçtiğimiz 5-6 yıllık dönemin öncesinde biz ortalamada hatta bu gelişmekte olan ülkelerin CDS'lerinin biraz altında seyrediyorduk. Hatta sizin az önce ekrana getirdiğiniz grafikte görülebiliyor. Önceki yıllarda gelişmekte olan ülkelerin hafif altındaydık. Eğer işler böyle iyi gitmeye devam ederse muhtemelen önümüzdeki dönemde bu rating upgrade'lerin de olacağına şahit olacağız. CDS biraz bir kısmını önden fiyatlamış olabilir tabii. CDS piyasası çok daha likit, çok daha hızlı aksiyon alınıyor. Rating şirketleri yavaş yavaş geliyor. Bu hem makro göstergeleri hem başka gelişmeleri de gördükten sonra hareket ediyorlar. Ama bu süreç beraber de olabilir diye düşünüyorum. Yani önümüzdeki dönemde biz bu gelişmekte olan ülkelere doğru yaklaşmamamız için hiçbir sebep yok. Bu aradaki 100 baz puan da kapanabilir. O yüzden burada da bir alan var bence. Bir tane daha konuşmadığımız bir konuda aslında bu sermaye girişleri de hızlanacaktır muhtemelen.
Evet.
Belki oraya da değinebiliriz istersen.
Evet, oraya kesin değinelim çünkü hani bu yılın hikayesi zaten biraz daha böyle yabancı girişleriydi ama tahvil tarafında girişler devam etse de endeks tarafında, borsa tarafında biraz daha çıkışta olduğunu, yani negatifte olduğunu görüyoruz yabancının.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla o da önemli sorulardan bir tanesi. Şu anda gri listeden çıkışımız gerçekleştiği takdirde acaba hani sermaye girişlerine ki hani hem sıcak para hem de doğrudan yatırım olarak bir olumlu etkisi olur mu, ne dersin?
Evet. Tabii ki kesinlikle olur. Zaten geçmiş tarihsel örnekler de biraz bize onu gösteriyor. Az önce dediğim gibi birkaç tane ülkeye baktım yakın dönemde neler olmuş. Hepsinde hem bu doğrudan yatırım anlamında hem de sermaye piyasaları anlamında hep bir ciddi giriş yaşanmış. Borsa bizim bu sene bundan nasibini almadı henüz şimdiye kadar. Tahvilde işte yayın öncesi baktım kabaca 11 milyar dolar civarında bir giriş var. Ki bayağı iyi bir rakam. Tabii bunun önemli bir kısmı carry trade anlamında curve'ün kısa tarafına geliyorlar. Oradaki faiz avantajından faydalanmak için. Tahvilde de 1 milyar dolar civarında bir çıkış var. Yani o çok enteresan. Bizim yerli yatırımcı bu dengeyi sağlamış. İçeride tabii çok ciddi bir yerli yatırımcı tabanı oluştu işte pandemiden beri. Hem yatırım fonları çok hızlı büyüdü. Hem işte yatırımcı sayısı neredeyse 1 milyondan 7-8 milyonlara geldi yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu ters dolarizasyondan kaynaklanan ortaya çıkan paranın bir kısmı da belki de bu tam yani kesin konuşmamakla beraber borsaya da gitti muhtemelen. Şimdi artık bundan sonra herhalde yabancı girişin olmasını beklemek lazım. Bu kadar girişin olmadığı, hatta nette 1 milyar dolar çıkış olduğu bir yılda bile hala borsa performansı iyi. Çarpanlara bakınca da halen ucuzuz. Bir de ona da baktım yayından önce. Gelişmekte olan ülkelere nazaran bizim forward PE'lere, yani geleceğe matuf bu fiyat kazanç oranlarına bakınca emerging marketlere göre hatta neredeyse yarı yarıya iskontoluyuz halen.
Bu da aslında bu fon yöneticilerinin biraz iştahını kabartabilir bence uluslararası anlamda. Yani bu gri listenin çıkışı bu hisse senedi tarafına özellikle daha fazla yansıyabilir. Tahvile zaten bir teveccüh var. Ben de hisse senetlerinin iyi olacağını tahmin ediyorum. Bir nokta daha, bu diğer ülkelerde de en çok görülen şeyler bankacılık sektörüne çok ciddi bir ilgi olmuş. Bizde zaten bankaların performansı oldukça iyi ama yine herhalde bankalar ve büyük şirketler önderliğinde bu girişler yaşanabilir diye düşünüyorum.
Evet, banka tarafı mali endeks, yani dün zaten bir miktar hani bu gri listeden çıkış ihtimaliyle beraber biraz daha yukarı yönlü bir hareket içerisine girmişti. Peki şunu da sorayım, şimdi biz hani yabancının girişi açısından önemli kriterlerden bir tanesini not görünümü olarak da olduğunu biliyoruz ve bununla ilgili de önümüzde tarihler var.
Evet.
2024 yılı bitmeden 3 farklı tarihi takip edeceğiz. Bir tanesi de Temmuz ayında. Az vaktimiz kaldı ama ne dersin, hani gri listeden çıkışın not görünümü üzerinde bir olumlu etkisini görür müyüz? Yoksa zaten şu ana kadar da hani gri listede olmamıza rağmen not artışı ya da düşüşü geliyordu, çok bir etkisi olmaz mı, ne dersin?
Kesinlikle etkisi olur. Önce onu söyleyeyim. Hatta işte akademik çalışmalar veya geçmiş gözlemlerde bize hep bunu söylüyor. Gri liste çıkış sonrası bu rating upgrade'ler hızlanmış. Zaten bizim şu anki CDS fiyatlaması da şu anki sahip olduğumuz rating değerlerinin böyle iki kademe falan altını işaret ediyor açıkçası. Hatta işte CDS'in iyileşmesiyle beraber rating upgrade'lerin de hızlandığı bir dönem olabilir diye düşünüyorum. Önümüzdeki bütün bu toplantılar hepsi çok önem kazanacak. Hepsi potansiyel rating görünümünün yukarıya çekileceği bir dönem olacaktır bence.
Evet.
Bu sermaye piyasalarındaki girişle beraber onu da görebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz Emrah aktardıkların için. Doktor Emrah Ahi bizimle beraber de Arfkap kurucu ortağı. Böylelikle her cuma olduğu gibi risk yönetimini de tamamladık. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.